Merhaba arkadaşlar.
Bir. Merhaba.
Merhaba.
Bir sürpriz yumurta.
Bugün yine sürpriz yumurta açıyoruz.
Evet.
Evet.
Şöyle bir ayıcık var.
Tuğçe ayıcığı da girsin istedi bugün videoya. Ayıcığımızı da aldık yanımıza. Ben şimdi sürpriz yumurtalarımızı verelim.
Çok tatlı.
Tuğçe'nin en sevdiği video bu oluyor. Yumurtaları löp löp götürmek yok bugün de, tamam mı Tuğçe Hanım?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben bu yer.
Hadi.
Başlayalım bakalım. Tam on tane yumurta açacağız bugün yine. Ben size tabak da vereyim. Çikolatalarınızı koyun. Ben ayıcığa vereyim bu tabağı da.
Çöpleri şu, şu tabaklara.
Tamam, fark etmez. Şuraya atabilirsin çöplerini.
Şu tabaklara.
Bakalım bugün neler çıkacak. Geçenki oyuncakları çok sevmişti Tuğçe. Değil mi? Sen çikolatalarını tabağın içine koy. Kağıtlarını da böyle bu, bu sepetin içine koyalım, tamam mı? Yumurta sepetimiz oldu bu bizim. Sepet sepet yumurtamız var değil mi?
İlk, ilk yumurtamızın oyuncak paketini açıyoruz.
Tuğçe açtı, sen geç kaldın. <laughs> Bakalım ne çıktı
Wow.
Aa, bizim geçenki videoda çıkardığım yine ya.
Tuğçe'ye. Bu ne? Bu yumurtalardan hep tren çıkıyor.
Şöyle bak.
Evet, geçen videoda bundan üç tane çıktı.
Bakın. Bana uçak bir uçak çıktı.
Ondan önceki videoda da çıkmıştı. Uçak değil bu da şey uydu mu diye düşünmüştük ya, yine ondan çıktı.
Allah Allah. Ay.
Şöyle açayım ben
Tuğra,
Hı.
de.
Efendim.
senin bu uydu dediğimiz vardı ya, uzayla ilgili.
Evet.
Ay.
Montaj bölümünde yine babamız var.
Evet.
Bir tane yedim küçük.
Bir tane mi yedin? Hadi ye bakalım.
Tren çıktı bana.
Bunun paketi.
Aa, yine tren.
Bana tren çıktı.
Yok, bir daha bu yumurtalardan almayalım. Hep tren çıkıyor.
Aa, farklı tren çıktı bu sefer.
Tamam, babaya verelim, o yapsın bakalım nasıl farklı tren çıkmış. Tren, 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 hep tren.
O da sanırım bu çıktı o da.
<laughs> Yine tren. Yine tren.
Ama seri tamamlandı.
Bir daha bu markadan almayacağım. Bir daha farklı markalardan alalım. Hatta farklı markalardan böyle
Al.
Tek bir tane tren kaldı. O, o da yumurtaların içinden çıkabilir. Bir tane tren kaldı serimizin bitirme, bitmesine.
bir dahaki videomuzda e, şey alalım. Smart alalım. Kinder Chocolate alalım.
Evet.
Yine Topi alalım. Ozmo'nun alalım. Öyle karma yumurtalar açalım bakalım onların içindeki oyuncakları nasıl. Bir de öyle deneyelim. Sonra uzun süre herhalde yumurta videosu yapmayız. Değil mi?
Hı, evet.
Başka videolara döneriz artık. Tuğçe yumurtayı çok seviyor ama en çok da yumurtanın çikolatasını yemeyi seviyor.
Evet. <laughs> Katılıyorum.
<laughs>
Yine tren.
Yine mi tren? Ay inanmıyorum, gerçekten tren.
Şimdi görürsünüz arkadaşlar.
Aa, olmadı ama yani bu sefer artık
Yine görürsünüz şimdi arkadaşlar.
evet görürsünüz. Hatta Tuğra şu anda o treni yapmaya çalışıyor.
Baba.
Tuğra yapa dursun. Tuğçe bir tane daha aynısından açtı değil mi anneciğim?
Hı hı. Baba şunu da yap.
Tuğçe'nin ilk açtığı da trendi.
Hmm. Hmm.
Tuğçe dur, diğer oyuncağın parçalarıyla karıştırma anneciğim. İlk uydumuz da vardı.
Hmm.
Tuğçe bir saniye bir saniye. Dur bir saniye ama. Yetiştiremiyoruz. Çok hızlı açıyorsun sen.
Gözüm yandı ya.
<laughs> Dikkatten. Tuğçe bir daha ne yapalım? Ne videosu yapmak istiyorsun sen?
Ee, süper.
Ha, kağıda bak.
Kinder. Ama yine yumurta oluyor. O da yumurta videosu olmuş oluyor. Sadece yumurta videosu yapmak istiyorsun sen.
Hı hı.
Neden?
Demedik ya.
Canın istiyor. Ne istiyor canın? Çikolatayı mı istiyor, videoyu mu istiyor? Anlamadım.
Hı
Hı? <laughs> Sen küpelerini gösterdin mi arkadaşlarına? Hı? Tokalarını gösterdin mi? Tuğçe küpelerini çok beğendi değil mi? Evet, tokalarını da çok beğendi.
hı.
Saçlarımızı böyle düzgün yapıp topuz tokası diye almıştık biz onları. Topuzumuzun yanlarına takarız diye ama Tuğçe tutturunca kuyruk tokası oldu değil mi anneciğim?
Hı hı.
Tuğra sen ne yapıyorsun?
Ben treni yapmaya çalışıyorum şu an.
Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm, çok mu güzel? Tuğçe oyuncakları aça aça bitiremedi. Evet, bir trenimiz hazır.
Bak ver bak.
Aynısından Tuğra da yapıyor. Tuğçe hadi. Aa bak bu var babası. Bunu da yap babası. Onun e, hangisi? Şu parçaları da alalım. Şöyle. Bu da kağıdımız. Tuğra geçen videoda sen ne diyordun? Bir şey diyordun arkadaşlara. Vlog çekeceğim atacağım diyordun.
Ha. Evet, İstanbul'a gittik. Türkiye e, Türkiye'de yirmi dokuz şehir katılmış maçlara. Onun arasında üçüncü olduk. Hatta dün, e, dün bir dakika. <clears throat> Dün, dün adını unuttum.
Olay gazetesinde.
Ha, e, dün çıkan Olay Gazetesi'nde fotoğraflarımız falan çıkmış.
Çok heyecan yaptı.
<laughs>
<laughs> Yanaklar kıpkırmızı oldu.
Biz Tuğra'yı buradan
Utandım.
Yine aynısından çıktı, göreceksiniz şimdi, görürsünüz.
alkışlamıştık. Ha, deneme çekimimizde anlatmıştık. Ay yine aynı çıktı. Ay, inanmıyorum gerçekten. Bütün yumurtalara aynı oyuncakları koymuşlar vermişler.
Bir dakika bir dakika görmediniz.
Hı?
Onda vlog çekecektim ama vlog çek
Bakın.
Tuğçe abiye bir müsaade et.
<laughs> Bak.
vlog çekmek için zaman kalmadı.
Bak baba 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 aynısı aynısı.
Tuğçe abiye müsaade eder misin anneciğim?
Sabah akşam maçlara gidip durduk. O yüzden e, vlog çekemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar alır mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar nasıl alsın onu?
Ah. Hmm.
İlk defa yaptım bu teni.
<laughs> Aynısı. Çok farklı bir oyuncak oldu.
Aa, onu ben açayım. Onu ben
Aldım artık.
Sen de buradan başka al.
aldım sana.
İkinci yumurtamıza geçtik arkadaşlar.
Sen ikinci yumurtaya geçtin. Tuğçe bitirdi. Yumurta kalmadı sen konuşurken.
<laughs> Parça parça çıktı.
Hmm, geçen günkü kuş çıktı bu sefer.
Ne çıktı? Yine mi? Bu ne ya? Hep aynı oyuncaklar. Hmm, olmadı. Ben bunu beğenmedim. Neyse bu kuş güzeldi ama neyse. Hadi bir tane o zaman Tuğra'ya çıkmıştı. Bir tane de Tuğçe'nin olmuş olur. İkinizin de kuşu olur. E bunu yumurtaya monte takmamız gerekmiyor muydu?
Şöyle koyayım ben onu.
Hı? Nerede bunun şey kağıdı? Bunu da ben yapalım.
Ha, kağıdı buraya koydum.
Getir onunla tamamlayalım. Belki geçen videomuzu izlemeyen arkadaşlar vardır.
Peki.
Oo.
Onlar da görmüş olur.
<laughs>
Bu şöyle göstereyim. Topi markalı yumurta. Görüyor musunuz? Şöyle. Ama hep aynı oyuncaklar çıkıyor.
Şöyle bir fırıldak çıktı. Fırıldak. Fırıldak.
Hep aynı oyuncaklar çıktığı için ben hoşlanmadım.
Fırıldak.
Aa evet.
Ondan da çıkmıştı.
Evet, ondan da çıkmıştı.
Bakın.
Evet. Evet, aynı.
Arkadaşlar.
Unuttum da. Şunu da şöyle koyalım.
Dejavu oldu yani.
Vereyim.
Hiç farklı hiçbir şey çıkmadı değil mi? Hep aynıları çıktı.
Yine üçüncü, e, üçüncü yumurtamı açtım.
Aç bakalım ondan ne çıkacak.
Bu galiba farklı bir şey değil.
Evet, bayağı farklı. Yine bir tren mi yoksa?
Hayır.
<laughs> Farklı bir tren. Aa evet şey.
Evet, farklı çıktı bu sefer.
Emin misin? Fil galiba bu.
Geçen videomuzda bu çıkmıştı.
Yumurta.
Bu videomuzda da bu çıktı.
Çok farklı.
Şunu yapabilir misiniz artık?
Sarıydı, yeşili çıktı.
Şunu yapsana
<laughs> Rengi değişik.
Evet.
baba.
E, fil de çıkmıştı zaten.
Fil çıkmamıştır galiba.
Hı.
Fil çıktı. Tuğçe'ye çıkmıştı. Sen de bu sarı diş midir nedir demiştik.
Ha, bu şu çıktı bana.
Şimdi bu yeşile geldik bakalım.
Bir tanesi ben aldım.
Bir tanesini de abi açsın, tamam mı?
Aa, onu da ben açayım.
Onu da sen aç.
Bu boğa galiba.
Çok hızlı açıp.
Hı, çok hızlı heyecan yaptı Tuğçe. Dur dur hayır ama daha oyuncağı çıkarmadın.
Tuğçe. Heh. Şu nasılmış?
Tekerleği burada.
Onun tekerlek.
Hmm, bu sefer Tuğçe'ye değişik bir şey çıktı ama.
Bakalım ne çıkmış.
Dedim ama yok, fırıldak ondan da çıkmıştı.
Hayır, fırıldak değil.
Evet, bunun yeşili çıkmıştı.
Yeşil. Bak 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 turuncusu.
Şimdi de turuncusu çıktı.
Arkasına bak, turuncu. Turuncu
Ama bu buraya
Evet, çok güzel.
çıktı.
uymuyor ki.
Ama çok sevmiştim ben bu fırıldağı. Getir bakayım, onu da ben yapayım. Ver bana parçaları. Ee, şey, başka parçası yok değil mi?
Ha, sanırım bu.
Bunu da aldım.
<laughs> Tuğçe çok mutlu abisi. Son yumurtayı kaptı.
Ne? Ama ya.
<laughs>
Tüh.
Çok çabuk açsaydın kapamazdım.
Tüh ya. Yine Tuğçe kaptı.
<laughs> Bundan sonra
Tuğçe'nin en sevdiği video.
Evet.
Yumurta. Ama ben bu sefer sevmedim bu yumurtaları Tuğçe.
Hmm.
Daha e, bir kere de dediğim gibi farklı markaları açarız. Bir daha yumurta yapmayız herhalde. Farklı videolar çekmeye çalışalım. Hmm.
Aa, parça çıkmış yine.
Ama ben kağıtları ters takmışım. Tuğçe bak.
hmm, çok güzelmiş.
Tekrar ben onu açıp kağıtları döndüreyim.
Bisiklet. Bisiklet çıktı.
Hı.
Bisiklet mi? Ondan da çıkmıştı abiye.
Mesela.
Evet, bunu da bitirdim. Bu da böyle garip bir şey.
Bakayım.
Mesela bakın. Bisiklet.
Canavar gibi bir şey herhalde.
Aa, bisiklet çıktı Tuğçe ama getir.
Bakın.
Sana, sana da çıkmıştı ya.
Evet, geçen gösterdim.
Kırmızı.
Hatta rengi bile aynı.
Aa ben
Tuğçe abi yapsın
Ne oldu?
ben oyuncaklarımı
onu da.
Ben şuradan bir tane alayım.
aldım.
<laughs>
Vay. <laughs> Ne kadar komikmiş.
Hmm.
<laughs> Abinin canavarı.
Hani. Nam nam nam.
Tuğçe'nin fırıldağı. Ay bak çok güzel.
Aa, ver ver.
Dur bak şöyle sepete
Ver lütfen.
Bu da ne?
alalım. Şöyle yapalım.
Hop.
Şunları da babaya verelim. Evet. Şu kağıtları da toplayayım ben.
İyi, nam nam. Buradan nereye takılacak?
Ayıcık yumurtaları götürüyor Tuğçe.
Olsun. Nyam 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 nyam.
Oy.
Şöyle bakalım.
Ona ben bir tane yedirdim.
Yedirdin mi?
Evet, bir tane. Hepsini yedim.
Yogi de yedi.
Ne?
Yogi yedi çikolataları Yogi.
Logi mi? Bu mu?
Ay Yogi. Hayır bu.
Anne o bir tane yedi. Yam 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 yam.
Bir tane mi yedi?
Yam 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 yam.
Hmm. Ben bu fırıldakları çok seviyorum ya. Tuğçe çek bakayım elini anneciğim. Biz küçükken böyle fırıldak yarışları yaptırırdık.
Hı.
Çok güzel olurdu.
Hı. Bunun nereye takılacağını bulamadım.
Hmm.
Nerede bu buraya takılacak? Tam tersi galiba.
Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı bitirdik. Bir sürpriz yumurta videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama bu sefer yumurtalarımızı hiç beğenmedik. Bütün oyuncaklarımız aynı çıktı çünkü.
Evet.
Yani hepsinden çıkmıştı. Hatta hepsi bu yumurtaların da hepsinden aynı çıktı diyebiliriz. Üç yumurtamızdan sadece tren çıktı.
Bu, bununla
Yani yine baktığımız zaman en çok hoşuma giden benim fırıldak.
Kedi de çıksaydı daha güzel olurdu.
Fırıldak en çok hoşuma giden oyuncak oldu.
ben yine kuşla devam ediyorum. Yine çok kuşu beğendim.
Evet, iki tane kuşumuz oldu. Bir tane Tuğçe'nin vardı. Bir tane de Tuğra'nın olmuş oldu.
Bu arada arkadaşlar tren serimizin bitmesine sadece bir tren kaldı.
Bitmese iyi olur bence artık. Yeterince trenimiz oldu.
Evet.
Evet. Tuğçe bir şey demek istiyor musun?
Demek istemiyor musun?
Sadece bay bay mı?
Hı hı.
<laughs> Çok
Şımarmadan ama anlamadılar ki, ben bile anlamadım.
Evet.
Herkese iyi günler.
Bay bay. Twitter hesabımızı ve Facebook hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.